Kuzenlerle. Woohoo. Evet. Diğer kuzenlerim giremedi, neden bilmiyorum. Onlarda bir sıkıntı çıktı.
Telefonları yok.
Hayır be.
Fakiriz oğlum, fakir.
Hadi ben içeriye girdim.
Gel gel, ben sana twerk atayım, sen de bana para at.
Kuzi. Dur la, para nerede? Hayır, ben sana kutu atayım. Ah be, bu güzel değil. Ben bunu değiştireceğim. Bu güzel değil. Ha bu arada arkadaşlar kuzenim şey yap.
Bak bak.
Ay kardeşim şey bir.
Bak benim oyun sıfırlandı. Bu arada ben eski hesabıma geri dönmeyi düşünüyorum.
Neden?
Sen sor diye. Bunun
Tövbe, şarkıyı kapat. Bana bir şeyler hatırlatıyor.
oyunda neden iki tane Ali var?
Kim?
İki tane Ali var oyunda.
Kanka şarkıyı kapat. Boka saracak şimdi video.
Oğlum bak, küfürlü müfürlü konuşma, izleyenler var.
Doğru. Doğru. Ne oynuyorduk kanka?
Rainbow Friend. Çok istemişler dedi. Ben de geldim, kırmadım.
Ya bize ee, itiraz etti.
Küfretme.
Skip'e mi basacağım, ne yapacağım?
Evet.
Ben ilk kez oynuyorum.
Ya bir git ya.
Bir burada bir tane şarj vardı az önce. Ne oldu ona?
Ne?
Ha?
Bir tane şarj vardı az önce burada. Şarj kafası çok çok.
Bilmiyorum ki. Burada hiç vallahi hiç şarj kafası yok.
Ben de Yunus sabahtan beri oynuyor.
Oo.
Bu siyah nedir? Bu çıkmaz.
Her şeyin fişidir o.
Nerede oğlum şarj kafası?
Bilmiyorum. Gitsene şeye baksana, küçük televizyon odasına.
Ne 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 go.
Baktı.
Orada bir kapıyı sert kapat.
Eğer eğer videomuza like gelirse iki kişilik oyunlar da gelecek.
Evet. İnşallah yapabilirsin. O...
Bu arada ben de YouTube kanalı açmayı düşünüyorum.
Evet, YouTube kanalı açmayı o da düşünüyor. İnşallah açarsın.
İnşallah.
O kardeşim twerk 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 twerk. Üf, ben coşturdum gidiyorum bak şu an.
Sen neredesin? He, arkası, arkasındasın.
Bak senin arkandayım. Coşturdum gidiyorum.
Bu arada ortada B Q S yazıyor.
Ya.
Boss.
Evet. Tövbe estağfurullah, ne oldu?
Woo! Benim neden hiçbir şeyim yok?
O sıfırladın ya, bilgisayar aldın.
Ha, doğru.
He, doğru diyor bir de Ena. Bak ben bunu çalsam haberi olmaz.
Amen o.
Ya ben neden şey girdim ya?
Sen bu arada benim eski hesabımın adını biliyorsun ama şifresini bilmiyorsun işte.
Ha, evet la.
Şifreyi tahmin et lan.
bir, iki, üç, dört, otuz bir.
Hayır.
otuz bir.
Hayır.
Ne lan?
otuz bir ama kaç tane otuz bir?
dört.
Yo.
Yenisini biliyorum ama çünkü ben kurdum. Burada değil mi?
Yenisini yo. Sen gittin o dört tane otuz bir yaptın şifreyi ha? Hangi? Ben niye söyledim?
Açıklama lan, hesabını çalacaklar.
Çalsınlar oğlum, benim üç tane hesabım var.
Ya biz.
Valla üç tane.
Üçünü de söyle.
Bu birinci, ay bu üçüncü. İkinci Gamerzana elli iki. Bu da birinci, birinci de Gamerzana yirmi üç.
Ha doğru lan.
Geri zekalı yakında.
Ben kaçar. Ben bu.
Ana ben bir tane daha buldum. Aa ben bir tane daha buldum. Ben üç tane buldum.
Beni de bul. Beni bul, sana on Robux vereceğim.
Ha buldum. Ekranından baktım buldum.
Yo bunu da göreyim.
Bulursam on Robux vereceksin he?
Aha.
Ha bu arada arkadaşlar. Aa, geliyor, geliyor, geliyor.
Ananı sikeyim. Ya.
Zane'yi yakaladı.
Uh. Ah kalbime indi.
Zane'yi yakaladı, kuzenimi yakaladı. Beni izle, beni.
Kalbime indi.
Beni izle.
Benim on Robux'um var ki.
Hayır verme, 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 geç.
Var ki Robux'um. Daha demin aldım.
Verme. Gerizekalı mısın?
Ha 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 şaka yok ki.
Verme.
Robux'um yok. Fakiriz fakir.
Kanka beni izle, beni. Ben şu an dolaptayım.
Ha, ben çıkıyorum oyundan. Başka oyuna gireceğim.
Neden? Ya niye çıktı? Çıktı piç.
Ya oğlum tren oyunu oynayalım dedin, hemen ölüyorum. Yani senin.
Ah beni de bile. Aa!
Size bir oyun adı vereceğiz şimdi, oyun çok güzel.
Güzel. Arkadaşlar kuzenimin size iki tane hesabını gösteriyorum. Bu bir. Bak. Zana Baba tamam mı? Bu bir. Zana Baba P. Gamer Zana. Bu da iki. Değeri nerede?
Bu arada benim otuz bir falan şifre dedik ama yanlış. Sizi gülün diye muha.
Ha gerçeğini söyleme.
Söyleme sikeyim.
Çalsınlar. Arkadaşlar yine hesabı ne biliyor musunuz?
Hayır döverim.
Tamam çıkma, tamam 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 çıkma. Tam bak kapılar odası video kapıları.
Lan.
Tamam mı? Zana Baba tamam mı?
Olur.
Babasın tamam amına koyayım, babasını anladık. Bu arada hesabımı ben kurdum. Şifreyi buna da söylemedim. Buna otuz bir otuz bir dedim, yalan attım. Asıl şifreyi söyleyeyim mi?
Ya bir git ya, söyleme. Bu hesabı çalsalar da bir şey olmaz ki.
Doğru lan, yine hesap adı üstünde. Zaten sen neredesin bebişkom?
Sen neredesin?
Ben şu an... Ha bak gel. Gel gel.
Gel. Bunu bekleyelim gel.
Hani neredesin?
Bruder gel.
Gel girek. Gir.
Girdim. Allah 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 Allah. Ben neden kendimi niye oynatamıyorum?
Kanka iki kişi girdik. Keşke başka kişiler de girseydi ya.
Doors var oyunda. Muha.
Muaa, çok komik.
Muha.
Muaa.
Sende neden Türkçe, bende İngilizce?
Allah bilir. O kardeşim yap bakayım hareketini. Onayla.
Yapma. Oba.
Oo, oo kardeşim oo, oo, oo. Şaka.
Gel gel.
Şakasını yapıyoruz. Şakasına şakasına gerçek değil lan.
Ben gidip alırım anahtarı.
Senden önce ben giderim.
Senden önce ben aldım. Senden önce ben açarım. Ben açtım.
Ben açtım.
Ben açtım. Bir de ilkten gelmesi yok mu? <clears throat>
Koş lana, koş lana hadi.
Kanka çekil de.
Ben bu arada ellinci kapıya kadar geldim bu oyunda. Eski, diğer hesapta.
Kanka çekil. İçimden çekil.
O hesabı benim amcam eğer sınav notlarım iyi gelirse bana iPad alacak. Onun için saklıyorum o hesabı.
Lan açsana. Zana nereden gideceğiz?
He. Havalandırma var.
Niye söylemiyorsun?
Söyledim mi? Beni niye izlemiyorsun?
Kuzi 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 kuzi. Hayır dur bir bekle beni. Bekle bir beni. Zana su. Domates patlıcan ne? Tövbe estağfurullah diyeceğim. Aha geliyor. Neredesin Zana?
Kanka ara sıra fake atıyor. Gelmiyor.
Ne oluyor lan? Ben niye ölüyorum?
Ben öldüm ya.
Ben ölmedim hala. Hat diyor ona karşı.
Oğlum bu ama bu en, en benim en çok zorlandığım canavarlardan biri.
İkimiz ölmüş.
Gel. Play again de. Play again de. Niye gittin?
Gitmedim. Kanka en başa gel ya.
Çık. No.
Neden öyle oldu ki?
O tam böyle gelirken arkamızı dönmeliydik ya. Ben unutuyorum. Ben niye geri geldim?
Neredesin ki?
Dur joinleyeceğim seni.
Arkadaşlar ya öldük ya. Bunda hareketlerimi size gösterebilir miyim? Video kaç dakika olmuş?
Kanka ben sen benden
sekiz dakika otuz saniye. otuz, otuz beş, otuz altı, otuz yedi saniyesi.
Kanka şunu oynayalım mı ya? Edward'ı nereye getireyim?
Kanka o bende düz gözüküyor ama. Bir şey soracağım.
Aa, Squid Game oynayalım mı ya kanka? Sen şimdi videoyu bitir.
Ha?
Squid Game oynayalım. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün de sizinle videomuzu bitiriyoruz. Buya buya.
Bye bye. Bye bye. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Noob bu sefer de ölme.
Dur bir. Arkadaşlar küçükten büyük gö- yüzümü göstereyim mi videoda? Yok.